Günümüz e-ticaret dünyasında sipariş ve fatura yönetimi karmaşık ve zorlu bir süreçtir. Dahusoft bu süreci kolaylaştırmak için burada. Gelişmiş sistemimiz, pazar yerlerinden gelen siparişleri tek bir ekranda toplayarak otomatik onaylama, sipariş, kargo, fatura durumları ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na aktarım özellikleriyle hızlı ve hatasız bir şekilde işler. Sistem hafta sonu veya mesai saatleri fark etmeksizin faturalandırma dahil tüm süreçleri kendisi gerçekleştirir. Aynı zamanda kargo bilgilerini kargo firmasına otomatik olarak gönderir. Size sadece ürünlerinizi kargo firmasına teslim etmek kalır. Dahusoft'un akıllı altyapısı sipariş iptallerini algılar ve G İ P'te otomatik iptal işlemi gerçekleştirir. Pazar yerindeki durumu günceller ve E R P'ye faturayı aktarır. Siparişlerinizin her adımını Dahusoft'la kolayca yönetin ve işletmenizi bir adım öne taşıyın. Detaylı bilgi almak için w w w nokta dahusoft nokta com web sitemizi ziyaret edin.